Aylar önce bir izleyicim yazmış, diyor ki Işık abla diyor, eşimin ailesiyle ilgili bir yere girdiğim zaman, ne zaman diyor bir ortama giriyorum eşimin ailesiyle ilgili, akrabalarıyla, o ortamdan çıktıktan sonra diyor o kadar büyük huzursuzluk oluyor ki diyor evimizde. Belki diyor birkaç gün diyor kavga ediyoruz ve haftalarca diyor uğursuzlukları, laneti ve sıkıntısı diyor o ortamın üzerimize yansıyor. Bu durumda diyor ne yapabilirim? Benim ona sorduğum şu soru oldu. Eşin bunun farkında mı? Çok önemli çünkü iki kişisiniz, siz bunun farkındasınız ama eşiniz bazen bunun farkında olmuyor. Özellikle bayanlar bazı şeyleri çok daha çabuk fark edebiliyorlar, hissedebiliyorlar. Neyse neticede demiş ki evet eşim de bunun farkında. Dedim ki bir karar vermeniz lazım. Ne ortamlara gireceğinize, neye beraber girmeyeceğinize karar verebiliyor musunuz? Oturmuşlar uzun bir kavgadan, uzun bir tartışmadan sonra eşi gelmiş buna birkaç gün sonra demiş ki evet haklısın. Bir karar vermemiz lazım. Çünkü eşine demiş ki bu değerli izleyicim, eğer böyle devam ederse bunalımlı bir karın olacak. Depresyonda bir eşin olacak. Bunu mu istiyorsun? Yoksa evliliğimizde çocuklarımızın önünde huzurlu bir hayat sergilememizi mi istiyorsun? En sonunda eşi demiş ki evet haklısın. Bundan sonra karar vermemiz lazım. Ve %50 azaltmışlar gidecekleri yerleri ve hayatları değişmiş.